Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar korku oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Epeydir korku oyunu gelmiyordu, hatta epeydir video gelmiyordu. Son 9 günde 2 video attığımı fark ettim. Bu gerçekten çok kötü bir rakam. Normalde 9 günde aşağı yukarı bizim 4-5 video atmamız gerekiyordu. Fakat yani onun 9 günü nereden baksanız bir haftası dişimden rahatsız olduğum için atamamıştım. Tabii bunun da etkisi var. Bir de Ramazan dolayısıyla eskisi kadar hevesli çekemiyorum. Yorgun oluyorum. Sizlerden bir ricam var. Yani bana motivasyon açısından like atmanız. Like'larınızı görünce motive oluyorum. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi korku oyunumuz var arkadaşlar. Epeydir korku oyunu da gelmiyordu. Şöyle bir korku oyunuyla giriş yapayım dedim. Şöyle sesini de açalım abi. Oyun bilmiyorum ben de tam olarak oyunu. Ses çok ya. Heh, şimdi güzel. Ha, ne güzel. Oyunun tam olarak şeyini bilmiyorum. Olayını. Ne oldu bana? Bir de oyun Türkçe. Kızım ve eşim Serena neredeler? Allah neredeler diyorsun da hemen basıyorsun ha. Oğlum bu araba ne ne? Şşş. Ne bu? Broadway mi? Evet, bu video Renault sponsorluğunda çekiliyor. Oğlum yavaş git la. Ananı babanı. O neydi lan? Merhaba, bir sorun mu var? Marta sen misin? Salak, ne Marta'sı? Allah belanı. Allah Allah. Ay çok korktum. Ya sizin yapacağınız oyuna şimdi ha. Bir an önce eve gitmeliyim, ters bir şeyler oluyor. Oy çok korktum lan. Ay. Arkadaşlar bakın. Küfür, gerçekten küfür edebiliyorum. Ona dik kapı neden açık? Böyle jumpscare'lar olursa küfür edebilirim. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsun? Elektrikler kesik. Oho, dönmeyi buradan yapmayın işte ya. Bunun ayarı yok mu? Kontrol seçimi. Heh. Büyük ihtimal bu bizim ayar mı? Abi böyle ya abi ya oraya tuş koyma ya. Oraya niye tuş koyuyorsun ki ya? Ben bunu ekrandan döndürebileyim ya. Niye bu tuştan döndürüyoruz ki bunu? Of. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bu nasıl bir oyundur arkadaş ya? Ne bu? Ne oluyor lan? Ben nereye çarptım? Bir dakika, ekranın parlaklığını arttırdım. Hiçbir şey görünmüyor ya. Ay. Ya gözünü sevdiğimin evladım ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Biz burada bir saat korkacağız.
Keşke dışarıya çıkabilseydik az önceki gibi ya. Bakın. Babanızın parasıyla yapılmadı burası. Ben bu emeciklerimi verdim ben bu eve. Para verdim o kadar. Siz benim camlarımı kıramazsınız. Ne eşimi ve kızımı mı kaçırmış? Marta nasıl olur da akıl hastanesinden kaçabildi? Nasıl kaçabildi ya? Vallahi nasıl kaçabildi ya? Allah Allah. Tutaydınız. Gerizekalılar. Bir şey diyeceğim. Geri döndüm mü? Lan! Uş! Pist! Kapıyı da kapatamıyoruz. Bak salak salak kapıdan bana öyle artistik yapmayın. Bana işlemez onlar. Anlatabiliyor muyum? Aa, kapı orada. Kapı orada ama bizim bir şey bulmamız gerekiyor mu? Abi bu evi yapan mimar gerçekten kör ya. Bu ne lan? Niye böyle bir koridor yapar ki insan? Madem koridor yapıyorsun sonuna bir şey koy, geri zekalı. Bir yerlerden bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama. Reklamlar. Selamünaleyküm. Artık. O kadar da gıcırdamaz yer ya. Bak abi Free Fire'da da yapıyorum bunu, geri tuşuna basıyorum var ya. Çatışma esnasında yapınca. Ah yazık, kim bilir ne derdi vardı salak ayı. Ah bir şey beni tutuyor. Kurtulmam lazım. Öldüm mü ben? Aa iyi bari lan. İyi iyi. Bayağı. Aç. Abicim ha ama ya. Abi ben ondan nasıl kurtulacağım? Bir şey beni tutuyor diyor ya. Onu acaba o tuşlara basılı mı tutmam gerekiyor yoksa bir kere mi basacağım? Anlamadım ben tam olayı ama. Yatağın altından salak salak çıkmayın. Abi ekran dönmüyor ya. Beni bu bak bu beni çok gergin yapıyor ya. Şu çevirdiğim zaman dönmesi lazım. Bu düşecek. Okey. Ben bunu çevirdiğim zaman bu dönmezse ben gerilirim ama ya. Bir şey çıkacak bu odada ya. Bu odada ne oluyor? Ne oluyor? Ya ben korku oyunlarını niye böyle yapıyorum? Ben niye korku oyunu çekiyorum ki ya? Gerçekten şu an sorgulamaya başladım. Çekmemeliyim aslında. Benim akıl sağlığım bozulacak. Ya ben kendime niye bunu yapıyorum ya? Ben bunu niye kendim... Aha! Aha! Tamam. Onu arka arkaya basmamız gerekiyormuş. Tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Denk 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 denk. Şu anda aptal aptal boş yapıyorum ki boş yapmam lazım çünkü. Ah! Puset. Çocuğum içinde mi? Çocuğum içinde mi? Kardeşim yavaş git, çevirme var ileride, yavaş. Anasını çevirmesini şimdi var ya. Salak defol git. Uş.
Sesini bir tık açayım. Az olduğunu fark ettim. İşte anahtar. Hemen bodrum kata inmeliyim. Eşim senin kızım orada olmalılar. Aa, orada olmalılar. Hadi gidelim. Bebek arabasını oraya koyup da fake atmak da. Oh, yüklendi tamam. Bodrum kata mı geldik şimdi biz? Ne? Nereye kayboldu? Salak kaybolması iyi bir şey değil mi? Defolsun gitsin. Bak jump scare yapmayın. Ananıza avradınıza küfür ederim. Bak. Ben videolarımda küfür sevmiyorum, kullanmıyorum. Ama beni teşvik etmeyin. Rica ediyorum. Anahtarı aldım, bir yerlerden korkunç bir şey çıkacak. E bu muydu şimdi? Bir dakika, bak bu anahtarı bulmam benim bu kadar kolaysa bir şey çıkacak diyecektim. Çünkü çok kolaydı abi. Anahtarı acayip kolay bulduk. Demek bak bir şey çıkacak önüme, bir şey çıkacak. O kadar eminim ki. Bu kadar kolay olmasa imkansız abi. Korktun mu? Örümcek. Korktun mu? Korktum tabii. Gerizekalı. Öyle birden yıkarsan korkarım tabii. Ben yapsam sen de korkarsın. Kızım ve eşimi bulmalıyım. Abicim bulacağız, iyi hoş da. Dur, bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Sağda kapı var. Açayım mı sizce? Keşke açmasaydım ya. Bir şey gelecek. Bak iddiasına gelin, bir şey gelecek. Bir şey gelecek, çok eminim. Seni görüyorum. Ya işine bak aslanım ya. Allah Allah. Görmeye kim açtın? Hadi görüşürüz. Oh. Ah, dışarı çıktık lan. Hocam. Arabanın içinde bir şey çıkmasın. Bak kurbanınız olayım. E kızım yok. Eşim kızım yok. Ne olacak? Ya bas gidelim, boş ver ya. Gerçekten kızım ve eşim çok sevdiğim insanlardı. Yani ölmelerini ben de istemezdim. Gerçekten hiç istemiyordum. Hocam yapmayın, siz bilirsiniz. Tövbe yarabbim, defol. Ya iki oyun yapmışsınız, bu kadar reklam koyacak ne var ya? Ay be, lanet olsun. Neden bozuldu bu araba? Al işte ya. Araba bozuldu da mis gibi çekin kenarıya valla. Bu ne lan? Hocam. Ya kıvırta kıvırta geliyorsun. Yaratıksın, kendine gel ya. Ne martası abim, kaçsana, bıraksana arabayı. Bu benim karım mı? Karıcığım. Karıcığım, o araba çalıştı. Araba çalıştı. Karıcığım. <clears throat> Hack açmış. Hack açmış. Yetişemezdi. Arabayı bıraktık çünkü. Hack açmış. Ya he ha. Yolun devamını yürüme. Na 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 na. Na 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 na. Araba ya, sizin arabayı yapacağınız efekti var ya.
Ya böyle bir uhrevi ortamda da ya salak salak koşma, ipini koparan koşuyor manyak manyak, defol. Anladım abi. Heh. Çünkü ben bu oyunu indirdiğimde Google Play'de şey görünüyordu. Böyle dışarıda falan dolaşabildiğimiz görünüyordu. Şimdi. Vay bak bu rüzgar sesi efekti falan hoşuma gitti. Yani. Vay. Golf mu bu? Yok. Bu araba ne ya? Volkswagen Golf değil mi bu? Neyse boş ver. Salak salak şarkı söylüyorsun da ne oluyor? Hayır ne oluyor? Ben onu merak ediyorum da. Buralara korku efekti gerçekten koymadınız mı ya açık alanına? İmkanı yok bence de. Şaşırdım yani. Bence vardır bir yerde. Bir yerde bir korku efekti olacak. Yükleniyor. Abi sürekli bir şey yükleniyor ya. Allah Allah. Al işte. Ya benim karımla kızım nerede abi ya? Ya benim karımla kızım nerede ya? Nerede ya? Allah Allah. Oğlum bu ne la? Oğuzlat. Ay. Konuşamıyorum. Marta. Marta sen misin? Kurban olduğum karıcığım. Seninle çok güzel günlerimiz oldu. İyili kötülü. Sevdiğim bir insandın Marta. Marta sülaleni. Senin sülaleni var ya Marta. Hala bekliyorsun ama orada ya. Allah Allah. Hayır elimde vuracak bir şey olsa vuracağım. Karım falan demeyeceğim de. Sen de birazcık yardım et ama ya. Bu şekilde olmaz ki. Bir şey diyeceğim. Benim bunun üstüne gitmem normal olur mu sizce? Ölürüm ki. Boş verin. Bence bunun üstüne hiç gitmemeliyiz. Kapı benim yıka ama ya. Böyle güvenlikli kapı da yapılmaz yani. Bir şey dönüyor orada. Ya ben bunun üstüne gideceğim değil mi? Siz bana bunu yapacaksınız yani. Öf. Eşin ve kızımızdan birini seç. Bak bana seçenek sunmayın. Bak ben böyle şeye gerçekten sinir olurum ha. Beni sinir etmeyin ha. Bana kimse seçenek sunamaz lan. İkisini de istiyorum. Eşini kurtarmak istiyorsan bu yolu takip et. Kız için de bu yolu takip et deme. Ya abi bana böyle seçenekler şey yapmayın ya. Of. Abi bir yerde evlat var, bir yerde benim için saçını süpürge etmiş kadın var. Lanet olsun. Bana neden bu seçeneği sundunuz? Neden? Ama ya. Gerçekten kararsız kaldım. Abi ben geri dönmek istiyorum. Beni öldürün ya. Ben ikisini de kurtarmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bırakıyorum. Ben bu videoyu burada bırakıyorum. İkinci bölümde karar vereceğim buna. Ya şimdi bırakmak istiyorum gerçekten çünkü abi bu nasıl bir karar ya? Bu karar da verilmez ki abi ya. Of. Ben bunu bu düşüneceğim. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle korku oyunları için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.